Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size kıyır kıyır bir tarif vereceğim. beş kilo dört yüz gram un, bir kilo altı yüz gram yoğurt, iki kilo yedi yüz gram katı yağ, beş yüz milim sıvı yağ, yüz gram kabartma tozu kullanıyorum arkadaşlar. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuracağız. Ben dükkana yaptığım için fazla yaptım. Siz bu ölçülerin beşte birini yapabilirsiniz. Burada güzel bir şekilde yoğuruyoruz hamurumuzu. Biraz zor yoğrulan bir hamur. Hamur yoğurma makineniz varsa daha rahat edebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir şekilde eşleştiriyoruz bütün malzemeleri. Yavaş yavaş toparlıyoruz hamurumuzu. Bu ölçüler tam tutuyor bu arada. Yani korkmayın tutmaz diye. Yoğurdukça kıvam alan bir hamur. Güzelce yoğuruyoruz hamurumuzu. Bu şekilde avucunuzun içiyle bastıra bastıra bütün yağı una yediriyoruz arkadaşlar. Bu kısmını biraz uzun tuttum detaylı gösterebilmek için. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı bu şekilde. Biraz zahmetli ama çok lezzetli bir hamur. Kıvamını bu şekilde gösteriyoruz. Şimdi eşit bezelere ayıracağız. Burada şeklini gösteriyorum. Bu arada bezemi yüz otuz gram kestim ben. Siz dilediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Bir portakal büyüklüğünde. Bu şekilde merdanemizde güzelce açıyoruz. İstediğimiz boyuta geldikten sonra şekillendireceğiz. Ben çikolatalı yapıyorum ama isterseniz elma veyahut da başka istediğiniz marmelatlı falan da yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir hamur gerçekten. Ne koyarsanız çok yakışıyor. Bu hamurdan hem çikolatalı hem elmalı hem kayısılı tarifler yapıyorum. Bu şekilde çizikler atıyoruz. Çikolatamı üstüne güzelce yediriyorum. Bu şekilde. Çikolatamızı güzelce sürdükten sonra yuvarlayacağız arkadaşlar. Videoda gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Uçlarını bu şekilde bastırıyoruz taşmasın diye. Ardından bu şekilde kıvırıyoruz.
Bu şekilde üstüne herhangi bir şekilde bir şey sürmeden pişiriyoruz. Pişmiş şekli de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli kıyır kıyır bir hamur. Dediğim gibi her şey çok yakışıyor. Elmalı, çikolatalı, kayısılı dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tarifimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyoruz.